Biesa TV ekranlarından hepinize merhaba değerli izleyenler. Bugün yine sokak röportajlarımızla karşınızda olacağız. Biesaa Group olarak emlak sektöründe hizmet veriyoruz. Hobi bahçelerimiz ve tiny house yaşam köylerimiz var. Vatandaşa yöneltelim bakalım doğayla iç içe yaşamak istiyorlar mı? Hobi bahçelerini duydunuz mu efendim?
Duyduk.
Biraz anlatır mısınız?
Ya hobi bahçeleri insanların kendilerini toprakla bütünleştirmeye gittiği bir yer. Fazla böyle bir hani günübirlik öyle diyeyim. Ama asıl hobi anlamında derseniz örnek veriyorum bir Uludağ'a çıkıp yaşamak, orada kalmak, bir iki gece kalabilmek büyük bir zevk.
Bursa'da Kestel'de yerlerimiz var. Ümit Alan'da, Aksu'da. Duydunuz mu?
Normalde doğaya aşığı bir insanın pek duymadım desem yeridir.
Bizler Biesaa Group olarak şehrin gürültüsünden uzak yaşam alanları sunuyoruz insanlara. Tiny House yaşam köylerimiz var. Siz de böyle bir alanda yaşamak ister miydiniz? Hobi bahçeniz olsun ister miydiniz?
İmkanlar neticesinde olur ama şu an kendim karavanla gitmeyi seviyorum. Her gün farklı farklı yerleri görmek daha zevkli, daha hoşuma gidiyor.
Vatandaş hobi bahçelerine karşı ne kadar ilgili? Sizin olsun ister miydiniz?
Olabilir, neden olmasın?
Huzurlu bir şekilde yaşamak isterdiniz değil mi doğayla iç içe?
Evet, evet.
Duydunuz mu hobi bahçesi?
Duydum, duydum, duydum. Duydum. Ama benim öyle bir şeyim yok yani. Olsa tabii ki isterim ama öyle bir imkanımız yok yani.
Uygun ödeme koşullarıyla sahip olabilirsiniz desek, her bütçeye uygun.
Nerede?
Şimdi Kestel'de var, Aksu'da, Ümit Alan'da, Yalova'da varız, Altınova'da.
Ha, ben İzmir'de oturuyorum.
İzmir'de de faaliyete geçiyor. Geçen Kuşadası'nda lansmanımız vardı. Şubelerimiz var.
Ha, önce bir geçin de İzmir'de ondan sonra görüşelim.
Doğayla iç içe, ormanlık araziye yakın. Uygun ödeme koşullarında her bütçeye uygun. Siz de sahip olmak ister miydiniz? Böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz?
Ben sahip olmak isterim ama biraz daha böyle şeyden, şehirden uzakta bir yerde isterim. Düşündüğüm bir yerde var.
Ama bahsettiğim yer de uzak.
Tarlalar yok. Bir söylemiş olduğunuz Ümit Alanı, ya ben İnegöl'deyim, İnegöllüyüm. Ümit Alanı.
Gölbaşı'nda var.
Ya şöyle. Ben de öyle bir şey düşünüyorum, alacağım da. Ama <laughs> kendim yapmak isterim ya.
Siz hangi lokasyonda tercih ediyorsunuz? Şimdi biz Kuşadası, İzmir, Yalova, İstanbul'da da yapıyoruz. Yalova'da da var.
İnegöl'de Çiftlik Köyü diye bir yer var, biliyor musunuz? Bilmiyorum, tepede yukarıda bir yerde.
Duymuştum, evet.
Orada bir yer var mesela şu an satılık tarla. Düşünüyorum yani yakın zamanda almayı da düşünüyorum. Şu an için bir araç aldım da. Alacağım Allah'ın izniyle.
Duyan var mı hobi bahçelerine? Nedir?
Yani daha çok zaman geçirmek için falan belli aldığın şey. Ondan sonra Dağ taraflarında falan, o taraflarda. Öyle. İşte hobi için işte yani öyle o kadar.
İnsanlar genelde bu metropol hayatından sıkıldıkları için stresten uzak, güvenilir alanlarda yaşamak istiyorlar. Bizler de Biesaa Group olarak hobi bahçeleri için arazi satışları yapıyoruz. İleride sizin olsun ister miydiniz böyle bir alanda yaşamak?
Evet.
Olabilir, evet. Ya, güzel olur ya.
Hobi bahçelerini duydun mu?
Evet, çok duydum.
Anlatır mısın?
Şehirden uzak yerlerde, yani çok güzel yerler, çok hoşuma gidiyor. Yani açıkçası
<laughs> Yaşamak ister miydin? Hobi bahçen olsun ister miydin?
Evet. Evet, çok isterdim. Yani herkes olsun orada, ne diyeyim. Herkes yaşasın yani, çok güzel bir yer bence, evet.
Doğayla iç içe, değil mi?
Kesinlikle, aynen.
Kendi sebze ve meyvelerini yetiştirebilirsin. Toprakla iç içe.
Evet, yani ne bileyim, bence herkes bilmeli. <laughs>
Teşekkürler. Hobi bahçeniz olsun ister miydiniz?
Kim istemez? Herkes ister. Şu yaşama baksana. Sıkı geliyor bana. Öyle bir yere kim gitmek istemez?
Değil mi? Şehrin gürültüsünden uzak, doğayla iç içe.
Evet. Evet.
Hem de kendi sebze ve meyvelerimizi yetiştirebiliyoruz.
Ne mutlu. Öyle bir yere gitmek herkes ister.
Peki doğayla iç içe yaşamayı ister miydiniz?
İsteriz.
Hobi bahçelerini duydunuz mu?
Duymadım. Ben köyde oturuyorum, Kurşunlu'da oturuyorum ben.
Gence soralım mı? Duydun mu ablacığım hobi bahçelerini?
Hayır, daha önce duymadım.
Hobi bahçeleri genelde şehire uzak ama bir o kadar da kolay erişilebilirliği olsun diye yakın, insanların kaçış alanları, huzurlu ortam sağlanılan arazi üzerine kurulu bungalov tarzı evlerin olduğu, toprakla iç içe yaşadıkları, kendi sebze ve meyvelerini yetiştirdikleri alanlar.
Evet, biliyorum. Onlar bizde de var. Aynısını bizler de yapıyoruz onları.
Nerede?
Kurşunlu'da yapıyoruz.
Biz de Kestel'de, Aksu'dayız.
Evet.
Biliyor musunuz o tarafları? Ümit alandayız.
Biliyorum. Biliyorum oralarını. Güzel ama hani doğayı da yok ediyorlar çok kişi. Mahvediyor.
Ama yasalara uygun çerçevede.
He, o zaman tamam.
Bizler Tarım Bakanlığı izniyle bu işleri yapıyoruz.
Evet.
Ormanlık arazi içinde zaten yasak, yapılamıyor.
Aynen, doğrudur. Ya bilmiyorum artık herkesin zevki şeyi diyeyim, ne diyeyim.
Tabii doğa her zaman güzeldir yani. Şehir işi, betonlaşma dersen doğa her zaman güzeldir.
Sizin olsun ister miydiniz böyle bir yaşam alanı, hobi bahçeniz?
Vardır yani. Memlekette var, Diyarbakır'da vardır. O tarlamız, arazisi var yani. Hobi bahçelerimiz var.
Teşekkürler. Doğayla iç içe, huzurlu bir şekilde yaşamak ister miydiniz?
Yaşıyoruz abla şu anda. Güzel, her şey güzel. Doğa da güzel. Bak her taraf tertemiz, çiçek gibi.
Hobi bahçelerini duydunuz mu?
Yo, duymadım.
Şehrin gürültüsünden, bu metropol hayatından sıkılan kişiler ormanlık alana yakın, rakım olarak yüksek yerlerde, şehire bir o kadar da yakın yaşam alanları oluşturuyoruz. Tiny house yaşam köyleri diye bungalov tarzı evler oluyor.
Evet. Güzel, çok güzel.
Böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz?
Ha, şehirde yani 37 yıldan beri şehirde yaşıyorum ben. Alışmışım şehirde. Tabii köyde yaşamak da güzel.
Hafta sonları kaçarsınız.
Hafta sonları genelde buradayım ben. Yani şehirde yaşamayı daha çok seviyorum. Ama köyün havası da güzel, temiz olduğu için orada yaşamak da güzel ama mecburen işimden dolayı burada yaşıyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz.